Bir kere olsun bir insan Kur'an-ı Kerim baştan sona anlayarak okusa, kader kelimesinin Kur'an'da nasıl kullanıldığını çok açık bir şekilde görebilir. Ama e, maalesef Kur'an dışı kaynaklarda öyle bir kader sunumu, kader anlatımı yapılıyor ki bizde. Dikkat edin mesela, halk arasında bir röportaj yapsanız, insanlara sorsanız yani kader nedir diye, Allah'ın ta ezelden hepimiz için takdir ettiği bir alın yazısıdır derler. Dolayısıyla insanın aslında kendisi için yazılmış olanın dışına çıkmasının mümkün olmadığı, insanın özgür iradesinin söz konusu olmadığı bir kader anlayışı. Ama bakın, halbuki Kur'an-ı Kerim'de asla bu şekilde bir kader anlayışıyla karşılaşılmaz. Kader ölçü demektir, takdir demektir, miktar demektir. Yani aslında Allah'ın hem evrende kullanmış, oluşturmuş olduğu yasalarla ilgili bir takdiri vardır. Bu evrenin bir kaderidir. Hem de insanda bakın mesela yağmurun yeryüzüne yağması bir kader iledir. Burada kader kelimesini kullanır. Çünkü bir ölçüyledir bu. Yine mesela bir bebeğin anne rahminde geçirdiği aşamalar bir kader iledir. Bir ölçüyledir. Allah onu takdir etmiştir. Yani dilese Allah üç beş ayda da bir bebek dünyaya gelebilirdi. Ama onun için dokuz on gibi ortalama bir süre takdir etmiş.
Ama burada bilimin de şeyini göz önüne alıyoruz değil mi? Bilimsel verilerin, yani bir bebeğin oluşma sürecinin böyle olması ya da işte mesela dünyaya iyi bakmıyoruz.
Şimdi tabii, tabii ki, tabii tabii.
Bakın bu sene ciddi bir kuraklık oluyor.
Tabii ki işte oraya geleceğim şimdi. Evet.
Burada nasıl bir denge var inançla gerçeklik arasında, bilimsellik arasında?
Şimdi şöyle, buradaki denge, buradaki dengeyi kurması gereken insanın kendisi. Şimdi bakın, e, deprem doğanın bir gerçeğidir. Vazgeçilmez bir gerçeğidir.
Evet.
Ve deprem kötü bir şey değildir.
Evet.
Yani bizim aslında temelde anlamamız gereken şey bu. Şimdi biz doğanın bir gerçeğini değiştirmeye çalışırsak imkansız isteriz.
Evet.
Bunu yapamayız. O zaman yapmamız gereken şey nedir? Doğanın bu gerçeğine yönelik olarak tedbirlerimizi almak.
Bir hayat biçimi geliştirmek.
Evet. Çünkü bunun aksini yaptığımız zaman Allah'ın doğa için takdir etmiş olduğu bir yasayı hiçe saymış oluruz. Deprem doğanın bir kaderidir ama insanın kaderi değildir.
Evet.
İnsanın kaderi deprem gerçeği karşısında aklını kullanması, e, zemin etüdünü doğru yapması, binayı sağlam yapması, gerekli tedbirleri ve denetlemeleri yapmasıdır. İnsanın kaderi budur. Çünkü Allah insan için bunu takdir etmiştir. Allah boşuna aklınızı kullanın demiyor. Boşuna işi ehline verin demiyor. Boşuna aranızda istişareyle işleri yürütün demiyor. Ehliyet ve liyakate bu kadar dikkat çekmesi Allah'ın boşuna değil. Dolayısıyla biz işimizi sağlam yapacağız. Ondan sonra tevekkül edeceğiz Allah'a güvenip. Kader anlayışımızda kaderimizde varsa zaten olur gibi yaklaşılıyor.
Evet.
Ama kimse bunu düşünerek mesela köprüden kendini atmıyor. Ya da gidip e, Rus ruleti oynamıyor bakalım ölür müyüm, hayatta kalır mıyım diye.
Tabii.
Ama bu tip olaylarda maalesef bu yanlış kader anlayışına dayalı olarak kaderimizde varsa yıkılır bina, yoksa yıkılmaz.
Tabii.
Bu İslam'a tamamen aykırı bir anlayış. Yani sizin yapmanız gereken şey nedir? Bakın bilim insanları e, bu kadar uyarılarda bulunuyor. E, bilimin, teknolojinin bu kadar verileri var.
Evet.
Sizin bunlara yönelmenizdir aslında inancınızı sağlam temelde oturtacağınız şeyler.
Aynen öyle.
Çünkü Allah bakın Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayette insanların dikkatini dış dünyaya yönlendiriyor. Bakın dağların oluşumuna yönlendiriyor, yıldızlara, gezegenlere yönlendiriyor, canlıların oluşumuna yönlendiriyor. İşte yaratılışı nasıl başladığına bakmıyor musunuz diyor mesela Ankebut suresinde. Dolayısıyla dış dünyaya yönelip oradan bilgi edinmesi ve o edindiği bilgiyle bilim yapması gereken insanın kendisi.
Ve insana Allah akıl vermiş. Yüzlerce ayette bu aklı kullanmamızı söylüyor. Hatta aklını kullanmayan insanların üzerine pisliğin boca edileceğini söylüyor. Dolayısıyla aslında Allah ihtiyaç duyduğumuz her şeyi vermiş. Ve bizi de bu yarattığı alemde bir özne kılmış. Burada işi gerektiği gibi yapması gereken insanın kendisi. Yani Allah o depremde esnasında o binayı tutmayacak. O binanın yıkılmasına engel olmayacak. Allah önceden haber veriyor bize. Eğer ki e, binalarınızı e, işi ehline vererek yaptırmazsanız, gerektiği gibi bunları liyakat sahibi insanlar tarafından denetletmezseniz ve sorumluluk alması gereken insanlar o sorumluluklarını üstlenmezlerse e, yaşanacak tablo bundan farklı değildir.
Almazsın.
E, doğal kaynakları düşünelim. Bakın bizim içtiğimiz sular, e, mineraller, madenler, hatta dağların oluşumu bile, kaplıcalar, ılıcalar, birçok şey depremler sayesinde oluşuyor. E, Ve deprem aslında bir anlamda yeryüzünün, böyle düdük tencere düşünün, yeryüzünün o e, gazın o sıkışmışlığını alıp dışarı atan bir şey. Yani aslında deprem doğa için olmazsa olmaz bir gereklilik. Ama biz bunu e, bilgisizce hareket ederek, duyarsızca, sorumsuzca hareket ederek maalesef bir felakete dönüştürüyoruz. Evet. Ondan sonra da diyoruz ki takdir ilahi, Allah bunu takdir etmez insan için. Allah'ın insan için,
İşte ne kadar bilgi sahibiysek o kadar fikir sahibi oluyoruz.
evet,
Bence burada en büyük, yani yüzyılın en büyük problemi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak. Dolayısıyla da o gün kimi dinliyorsan onun bilgisiyle konuşup inanıyorsun.
tabii.
Peki e, şunu sormak istiyorum. İnanç ve doğal afet ilişkisi ne oluyor? Çünkü sonuçta biz bir sürü uzman psikolog ve psikiyatrla bunları konuştuk. Ciddi bir hani yas dönemi var, isyan var, öfke var. Orada e, İnsan inançlarına da öfke duyuyor mu? Çünkü kader, depremin kader olduğuna inananın ilk tepkisi tabii ki inandığına olacak. Sen bana bunu yaptın. Sen bana bunu niye yaptın? Ben sana bu kadar dualar ettim, sana inandım. Sen bana bunu niye yaptın diyecek eğer depremin kader olduğuna inandıysa. İnanmadıysa mutlak oradan çıkacaktır yani öyle bir durumdan ama nasıl bir ilişki oluyor inanç ve deprem ya da doğal afet ilişkisi?
Şimdi şöyle bakın, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kullarına zulmetme ihtimali yoktur der. Allah asla kimseye zulmetmez. Şimdi e, eğer ki bu tip afetlerde biz bunu takdir ilahi diyerek Allah'a fatura ediyorsak aslında burada söylemek istediğimiz şey şudur. Bu insanlar Allah öldürdü demektir. Halbuki o insanlar Allah öldürmedi.
Evet.
O insanlar ihmal öldürdü. O insanları yanlış yapılanmalar öldürdü. Ve bunun sorumlu alması gereken insanların bunun sorumluluğunu alması lazım. Yani biz e, bir işi başardığımız zaman hiç kimse bu Allah'ın takdiri demiyor. Herkes ben başardım diyor. Genelde ağırlıklı olarak insanların maneviyatı yükselir. Yani daha çok böyle inancı yönelirler. İşte dua etmek, ibadet etmek, içinde bulunduğu o sıkıntılı zor durumdan çıkmak için sığınacağı bir güç ihtiyacı duymak gibi genelde din psikolojisi üzerine yapılan araştırmalar bu tip durumlarda insanların e, inançlarının daha e, pekiştiği veya yükseldiğine dair yaklaşımda bulunuyor.
Ama burada da küçücük bir parantez gireceğim. O zaman da toplumun bir kısmı diyor ki sıkışınca dua ediyorsun, sıkışınca Allah'a sığınıyorsun.
E, bu da doğru aslında. <laughs> Yani bir kısmen doğru.
Ama bu bir psikoloji değil mi?
Tabii şöyle, Bir kısım insanlara ters tepebiliyor. Çünkü gerçekten çok acı olaylar yaşanıyor. Ve insanlar şunu sorgulayabiliyorlar. Yani neden ben? Neden benim başıma geldi bu gibi sorgulayabiliyor insanlar. Dolayısıyla hani burada böyle çok mutlak anlamda bir oran vermek mümkün değil. Daha çok bireysel bir tecrübe bu aslında baktığımızda. Hı hı. Ama yani çalışmalar ağırlıklı olarak bir takım sıkıntılı, zor durumlarda, afetlerde, bir takım böyle ölüm gibi durumlarda insanların yani e, inancı ihtiyaç duyduğu e, ve inanan insanların en azından bu süreçleri daha kolay atlatabildikleri, işte o sabır, direnç gösterme noktasında biraz daha en azından kendini iyi hissedebildikleri veya mutlaka buradan da çıkartılacak dersler oldu. Bakın mesela şimdi burada çok ciddi ihmaller var e, her anlamda e, ve bu ihmaller sonucu yaşanan çok acı olaylar var. Ama geride kalan insanların belki yapabileceği şu var. Yakınlarını kaybettiler, çok acılar çekiyorlar, evet, ama yani artık aktif bir şekilde insanların sorumluluk alması, duyarlı bir şekilde hareket etmesi ve bu konularda tekrardan benzer felaketlerin yaşanmaması için el birliğiyle insanları uyaracak ve o farkındalığı kazandıracak çalışmaların bir parçası olmasıdır. Yoksa oturduğumuz yerde bir şeyler isyan etmek, oturduğumuz yerde şikayet etmenin ne bize bir faydası var, ne geride bıraktığımız sevdiklerimize, yakınlarımıza bir faydası var. Bu açıdan belki buradan bir ders çıkarmak mümkün olabilir. İşte bu noktada inanç insanı teşvik ediyor.
İnanç güzel bir şey. Bir şeye inanmak.
Kesinlikle. Yani şöyle bakın, insan hayatının anlam ve değer katan şey aslında inancın kendisidir.
Evet.
Yani Allah'ın varlığına inanmak aslında beraberinde insanın kendini değerli görmesidir. Niye? Çünkü Allah'ı resmin dışına çıkardığınız zaman karşımıza kalan tek şey var, doğa. Ve doğanın kendi içerisinde aslında canlılara baktığımız zaman insan doğadaki canlıların bir kaza sonucu oluşmuş bir versiyonu gibi karşımıza çıkıyor insan. Yani insan hiç oluşmaya da bilirdi. Demek ki tesadüfler sonucu oluşmaktan başka bir seçenek kalmıyor. İşte bu insanı değersiz gören bir şey, yani gösteren bir şey aslında. Ama Allah'ın varlığı beraberinde Allah'ın evreni yaratmasının bir anlamı olduğunu, bütün canlıları yaratmasının bir değeri olduğunu, canlılarla beraber insanı yaratmasının, insana akıl vermesinin, irade vermesinin, o aklı ve iradeyi doğru kullanmasını istemesinin, dolayısıyla iyi ve güzel işler yapmasını beklemesinin, bütün bunların bir anlamı oluşuyor hayatla ilgili. Ve siz e, sadece bu dünya e, üzerinden değerlendirmiyorsunuz olayları. Yani ahiret gerçeği üzerinden değerlendiriyorsunuz. Ben merkezli bir hayat yaşamıyorsunuz. Egosantrik bir merkezli bir hayat yaşamıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben tek başıma yokum. Yani benim gibi diğer insanların da, diğer canlıların da, doğanın da, çiçeklerin de, her şeyin de yaşam hakkı var. Çünkü onları Allah yaratmış ve Allah onları çok güzel yaratmış. Siz de hayatta değer katma noktasında, anlam katma noktasında bir motivasyon oluşturuyor bu inanç e, beraberinde.
İnsan böyle bir travmadan çıkınca inanmamayı seçebiliyor mu?
Şimdi dediğim gibi bu kişisel bir tecrübe, yaşadığı acının onda oluşturduğu o travma bazen insanları böyle isyana veya inançsızlığa sürükleyebilir. Ama yani e, meseleyi dediğim gibi Allah'a fatura etmenin e, yanlış olduğunu, dolayısıyla buradaki e, yaşanan olayların nedeninin e, ortadaki ihmaller olduğunu kavradıktan sonra da bence e, bu konuda daha sağlıklı düşünebilir gibi geliyor insanlar.
Bir de deprem sürecinde Bazısı evet, mesela şunu anlıyorum, göz önünde insanların yardımı göstererek yapması motive eder, lütfen ifşa edin. Peki bunu yapmak isteyen olabilir. Ben hiçbir zaman istemedim. Bir kısım hiç görünmedi. Bir kısım kısmi kısmi göründü. Hepsine saygım sonsuz. Hepsinden gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum hepsine. Ee, ama buradan yargılanmalar başladı mesela.
Evet.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Evet.
Elin cebine gitmedi. Niye orada görünmedin? Aa. Şimdi biz burada nerede kaybettik? Bu mesele nereden çıktı? Bu hesap sorma ne? Bu inanca dahil bir üslup mudur, ahlak mıdır? Sormak istiyorum size.
Şimdi valla aslında Ceyda Hanım, Kur'an-ı Kerim e, bize diyor ki eğer bu zekat, sadaka, infak dediğimiz şeyleri bunları e, açıktan yaparsanız bu da güzeldir. Ama gizliden yaparsanız bilin ki bu daha güzeldir ve günahlarınızın bir kısmını da örter diyor. Esas olan şey aslında gizliden yapmak. Hani bizim büyüklerimiz hep şey derdi, hani bir elin verdiğin diğer el bilmeyecek, habersiz olacak.
Verdiğinde. Evet, bilinci.
Yani niye biliyor musunuz? Çünkü Kur'an çok gerçekten muhteşem bir kitap. Yani insanlık bakın daha içinde bulunduğumuz bu yüzyılda bile Kur'an ortaya koymuş olduğu hakikatlere ulaşabilmiş değil. Mesela Kur'an-ı Kerim şöyle der. Kendi gözünüzü yummadan alamayacağınız şeyleri insanlara vermeyin. Şimdi düşünsenize bir insana yardım ediyorsunuz. Kendiniz en güzel meyveleri almışsınız. Çürükleri gözünüzün önünde o insana veriyorsunuz. Bunu yapmayın der.
Tabii.
Sevdiğiniz şeylerden vermedikçe iyiliğe asla ulaşamazsınız der.
Tabii.
Kendi sevdiğiniz, giydiğiniz şeylerden vereceksiniz insanlara. Artık giyilemeyecek hale gelmiş şeylerden değil. Öte taraftan der ki yaptığınız iyiliği bir başa kalkma aracına dönüştürmeyin.
Tabii.
Hatta bakın şöyle söyler inananlar der ki yani biz size sadece ve sadece Allah rızası için yediriyoruz. Sadece Allah rızası için iyilik yapıyoruz ve sizden bir teşekkür dahi beklemiyoruz derler. Kur'an ayetidir bu. Şimdi bakın dikkat edin, çok örneğiyle karşılaşıyoruz. Mesela birisine iyilik yapıyor. Olabilir o insan karşısında belki mahcup olmuş olabilir, ne söyleyeceğini bilememiş olabilir.
Her şey olabilir.
Sonra diyor ki ya adama bak, iyilik yaptım teşekkür bile etmedim. Ya ayet var bu konuda.
Tabii.
Teşekkür bile beklemeyeceğiz. Hatta tam tersini karşımızdaki insanı minnet altına sokmayacağız. Biz minnet altına gireceğiz. Yani Allah bize bu iyiliği yapabilme fırsatını verdiği için Allah'a karşı minnet altına gireceğiz. Allah dayanışın diyor, paylaşın diyor. İhtiyaç sahibi insanları gözetin diyor. Esasında bakın Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu adil e, sistem oluşabilse, yani insanlık o erdem seviyesine ulaşabilse zaten kimse aç, açta kalmaz.
Hiç.
Yani adil bir gelir dağılımı olsa, adil bir gelir dağılımı olsa, bu zekat, sadaka, infak konuları gerçekten hayata yansıtılsa, yani insanların çabalarının, e, işlerinin karşılığını doğru bir şekilde alabilse zaten kimse muhtaç kalmayacak ki.
Muhtaç kalmayacak.
O zaman belki biz başka ülkelerdeki insanlara yardım edecek duruma geleceğiz.
Ve başka şeyler konuşuyor olacağız.
Bu gösterme meselesiyle ilgili insanları öyle bir duruma getirdiler ki bakın yani bu sosyal medya hem iyi ve güzel tarafları var, hepimiz <laughs> kullanıyoruz ama bir de insanları gerçekten hayattan bezdirmek, bıktırmak, hani akran zorbalığı dediğimiz şey var ya daha ilkokul seviyelerine kadar iniyor çocuklarda. Bu zorbalıkla insanları yok etmeye yönelik böyle bir şeye dönüştü maalesef, araca dönüştü. Yani insanların bir kısmı da Yani kendini göstermek zorunda hissediyorlar çünkü biliyorlar başlarına geleceği.
Evet.
Adam gidiyor orada deprem bölgesinde kolinin önünde fotoğraf çekip koymak zorunda hissediyor kendini. Çünkü biliyor birileri yazacak niye koymadın diye, niye yoksun diye yazacaklar.
Neredesin? Tabii.
Ya da iyi bir şeyler yapmaya çalışan insanları gördük neler yaptılar. Yani ya şu anda bu konuşulacak bir mesele mi değil.
Hiç.
Herkes bir şekilde devletin kurumları da elinden geldiği kadarıyla, diğer organizasyonlar da, sivil toplum örgütleri de ellerinden geldiği kadarıyla bir çaba ortaya koymaya çalışıyorlar. Ama evinde e, konforlu bir şekilde oturup kahvesini yudumlarken klavyenin başından e, dizayn etmeye çalışıyor insanlar her şeyi ve insanları kınayıp işte etiketleyip e, linç etmeye yönelik olarak da birilerini harekete geçirmeye çalışıyorlar.
Neler neler.
O yüzden dediğiniz gibi evet ünlü insanların belki teşvik etmek adına e, yapılan iyilikleri göstermesi ya da işte organizasyonlar yapıldı, paralar toplandı vesaire bunlar yapılması anlaşılabilir ama hiç kimsenin bir başkasına yani sen ne yaptın, ne yapmadın, niye gözüktün, niye gözükmedin şeklinde bir soru sorması doğru değil, hoş da değil. İnan, yani İslam açısından, Müslümanlık açısından da yakışık kalacak bir e, açıkçası e, durum değil. Çünkü belki onu göstermek istemeyebilir, belki o an durumu müsait olmayabilir, o anda yapamamıştır ama sonradan yapacaktır. Yani insanları bu şekilde yargılamak ve e, bir şekilde toplumun önüne atıp linç etmeye çalışmak ne insani açıdan kabul edilebilir ne inanç açısından kabul edilebilir. Dolayısıyla bu konuda hassas olmakta fayda var.
Çok teşekkür ediyorum Emre Bey geldiğiniz için.
Evet.
E, Doçent Doktor Emre Dorman konuğumdu. Çok teşekkür ediyoruz ve bir başka bambaşka sohbetlerde bir daha buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın.